Evet arkadaşlar, Unity derslerinin 3. videosuna hoş geldiniz. Öncelikle videoya başlamadan önce belirtmek istediğim, anlatmak istediğim birkaç konu var. Onun üzerine değineceğim. Attığım ilk iki video uzun oldu. Gereğinden uzun oldu. Bazı bilen arkadaşları sıkmış olabilir. Sıkılarak izlemiş olabilirsiniz. Lakin şunu düşünmemiz gerekiyor. İnternet ortamında milyonlarca kişiye ulaşabiliyoruz ve buradaki amacımız hiç bilmeyen bir insanın ve bununla beraber bildiğiniz gibi bazı öğrenme güçlüğü çeken arkadaşlarımız ya da böyle bir hastalık, öğrenmeyi zorlaştıracak hastalıklar mevcut. Hani burada amacımız en çok kişiye ulaşıp herkesin anlayabileceği kadar detaylandırıp herkesin öğrenmesini sağlamak. Beni diğer videolardan ayıran özellik bu diye düşünüyorum. Çünkü başka videoda da aynı birçok ders mevcut, İngilizce veya Türkçe kaynak olmak. İlerleyen zamanlarda farkımızı yine ders olarak, içerik olarak ortaya koyacağım ama ilk benzer konularda şunu söyleyeyim. Başka bir videoda kısa kısa geçmiş olabilir ama geriye dönüp ya şu neydi, bu neydi, bunu unuttum, bunu anlamadım diyebilirsiniz. Benim farkımsa ben size öğretmeyi amaçlıyorum. Yani sen tamam sıkılarak belki izleyeceksin birkaç video ama onun dışında bir daha dönüp bakmaya ihtiyacı duymayacaksın. Çünkü bütün içeriğini, anlamını, nerede kullanılır hepsini anlatıyorum. <clears throat> Tabii elimden geldiğince hızlanmaya başlayacağım. Şimdi ben bir kodlama serisine girmeyi düşünüyorum. Böyle seriler atıp Unity'ye tekrar döneceğim. Hani bir kodlama serisi. Bazı kodlar üzerine dönüşeceğim. Yani bu şey gibi değil aslında. Hani bölüm bölümden ziyade, çünkü direkt açık yani hangi bölümde ilerlemek istiyorsun? Ya ben size ışığı da gösterebilirim bölüm 3'te. Hani başlangıç seviyesi onun tam bir ayarı yok. Ne öğrenmen gerektiği bana bağlı değil ama şu an ben bir kod olarak ilerleyeceğim ki çünkü ileride kodları kullanabilirin. Kendiniz kurcalayarak arayüzü, obje oluşturmayı, işte harita yapmayı öğrenebilirsiniz. Ama kodlama kısmı biraz daha detay gerektiriyor. Biraz kodlara değineceğim. Sonra yine devamında başka şeylere girip sonra tekrar kodlara dönebilirim. Yani kod kod gideceğim. Şimdilik de en son videomuzda burada kalmıştık. Player kodumuz var. Hemen kodumuzun içine giriyoruz. <clears throat> Şimdi size biraz matematik işlemi yaptıracağım. Ne kadar benim kötü olsa da. Aslında kötü değil de artık unuttuk. Eski verilerimiz burada. Eski verilerimi siliyorum. Şimdi bizim matematik işlemleri için kullandığımız bir kod var.
Math H F. Math H değil arkadaşlar. Math H deyince farklı bir koda çıkıyor. Math H F. Direkt yazılımı bu. Şimdi bu Math H, yani Math F diye geçiyor. Yani şey gibi matematik işlemi. Büyük ihtimalle bunun uzantımı hani matematik function'dır. Function. Math function. Tahminimce odur. Math F bizim bazı matematik işlemleri yapmamızı sağlıyor. Ben size bütün işlemleri de söylemeyeceğim. Kullanacağınız, ihtiyacınız olan işlemleri tek tek anlatacağım. Notlarım var yanımda. Bütün ihtiyacınız olan kodları yazdım. İlerleyen derslerimizde kodlama açısından kod öğretirsem bunlar üzerinden gidecek. Başlığa da yazacağım. İşte mathf kodu bölüm 3 şeklinde. Neyse. Başlayalım. Mathf adı altında bir matematik işlem komutanımız var. Öncelikle mathf diyoruz. Noktaya bastık. Tabi bunu bir void update içinde yazalım. Bir void'imiz olsun. Bir de update'imiz olsun. Private void update ne yapıyorduk? Private'e ihtiyacımız yok. Tabi silmek zorunda değilsiniz de ben göz yormasın diye, çok karışık durmasın diye bütün olan fazlalıkları siliyorum ki sizin dikkatiniz dağılmasın. Tamam. Mathf'yi yazdık. Noktaya bastık. Şimdi bu nokta önemli. Bu çok kodlu. Noktadan sonra içinde kullanabileceğiniz bütün şeyleri belirtir. Kodları, alt kodları. Mesela burada A'dan Z'ye sıralı bir şekilde A, B, S, ACOS, Approximately, Asin, Atan, Atan 2, Ceil, A'dan Z'ye kullanabileceğiniz bütün kodlar. İşte Z yokmuş, S'den T'ye kadar varmış. Çünkü başka bir şey komutu yok. Hepsi burada. <coughs> Pardon. <coughs> Şimdi bunların tek tek değineceğiz ama ben sıralama olarak A'dan Z'ye gitmeyeceğim. Öyle bir sıralama almadım. Ben direkt değer olarak anlatacağım. 1. Mathf.i dediğimde ilk çıkan infinity var. Burada zaten tek tek bakarsanız yine kurcalayın. Unity'nin kendi dekoman, konuşamadım Türkçesini. Dokümentleri var. Kendi sayfasında paylaştığı veya kısa bilgiler şeklinde burada da yazıyor. Mesela işte üstüne getirdim. Baktım, diyor ki returns true if the value is power of 2. Yani eğer içindeki değer doğruysa işte value ise true değerini alıyor. Hani birçok burada kısa bilgileri var. İşte infinity.
Yani bu zaten adından anlayacağız. Şimdi bunlara değinelim. İlk olarak infinity nedir? Infinity sonsuz değer. Math infinity dediğinizde arkadaşlar bu tabii şu an kod kullanımı böyle olmadığı için ama şu anlama göre bu sonsuz. Sonsuza kadar. Hani sonsuz bir sayı yapmak istiyorsan math infinity diye düşünebilirsin. Çok basit. Şimdi ilk noktaya bastığımızda yine çıkan bir sayımız var. ABS. ABS ne? Absolute value of f, yani kesin değeri diyor. Yani bu şöyle diyelim. Bu bizim matematikteki mutlak değerimiz arkadaşlar. Yani mutlak değer neydi? Biz buraya eksili bir sayı da yazsak, artılı bir sayı da yapsak hep artılı sayı çıkar. Yani ben buraya eksi 10 da yazarsam debug logumuz sürekli kalsın. Şöyle yapalım, biz buraya float bir değer. Float atıyorum. Normalde bu integer bir değerdir ama virgülü bir işlem yapmaya başladığımızda tekrar değiştirmeyelim, değişken atamayalım diye böyle yapalım. Hani illa virgülü kullanmaya gerek yok. Debug nokta log, bu da inspect konsolda yazdırmam için sayı diyorum. Şimdi ne oldu? Sayımız eksi 10 belirttik. ABS içine yazdığımız için artı 10 diye çıkacaktır. Çünkü mutlak değer. Hani eksi de eksi çıkar, artı da. Hatta bir tane daha yapalım. Ve dur şöyle yapalım. Bunu bir önce çalıştıralım. Sayı. Bir dakika. Tamam. Hemen koduma döndüm. Okumasını bekliyorum. Konsolumu açtım. Başladım. Durdurdum. Gördüğünüz gibi artı 10 olarak çıktı. Eksi 10 değil. Çünkü mutlak değer. Gerçi mutlak değeri anlatmak yani ne kadar gerekli bilmiyorum ama yine de anlatalım biz. Eksik kalmasın. Şimdi en çok kullanılan değerlerden biri. Hani ben kendim için söyleyeyim. Birçok alternatifi var. Ama benim kullandığım sık bazı durumlarda sık kullandığım bir değerdir. Clamp. Bu clamp nedir arkadaşlar? Bu bir sayının değerini maksimum ve minimum aralığını belirtir. Buna eşittir yazmaya gerek yoktur. Bu kodda eşitlemezsiniz. Çünkü kodun kullanımı şu şekildedir arkadaşlar. Ben parantez açtığımda burada gördüğünüz gibi 1'den 2'ye kadar farklı kullanım alanları var ve üstünde belirtiyor. Ok tuşlarıyla gidebiliyorum. Ne diyor? Value float olabilir veya integer olabilir diyor. Ben float olacak. Ne diyor ki? Değer, value bir değerin olsun. Minimumla maksimum değerler. Burada da bilgisi var. Bu ne anlatıyor arkadaşlar? Önce bir sayımız var. Değerimiz bu bizim. Float bir değerimiz. Kardeşim diyor, senin bir sayı diye bir değerin var. Evet. Şimdi diyor buna bir minimum değer ata. Mesela minimum değerimiz ne bizim? 10 olsun. 10 float olsun.
Maksimum değerimiz de 20 float olsun. Bu şu demek. Benim bir sayım var. Normalde bu olmasa sonsuz bir sayım. Ama bunu koyarsam şu anlama geliyor. Benim sayım minimum 10, maksimum 20 olabilir. Bunun üzerine çıkamaz. Bunun altına da inemez. Bu ikisi aralığındadır. Hani bu ikisi aralığında herhangi bir sayı olabilir. Ama diyor hani 21 olmaz. 9 da olmaz. Bu ikisi aralığında minimumu 10'dur. Maksimumu 20'dir. Bu kısıtlama birçok yerde işinize yarıyor. Tabi ilerleyen kodlarda yine kullandığımızda daha da pekiştirirsiniz. Ama bunu bilin. Yani iki değer arası kullanmak istiyorsanız bu Mathclass komutu tam aradığınız komut. Şimdi math.c'den yine gidiyoruz. Ceil var. Burada nedir? Returns the smallest integer greater to or equal to f. Şu demek, en düşük değer f'ye yakın en düşük değeri eşitler, çıkartır. Bu ne demek oluyor? Şimdi bu integer değer çıkartıyor. Bak bunu unutmayın. Integer çıkartıyor. Yani biz float bir sayımız var. 10.5 float bir sayım var. 10.5. Bu ne yapıyor? Bu komut bunu integer'a çeviriyor. Nasıl çeviriyor? En düşük değere çeviriyor. Şimdi normalde matematikte şöyle bir şey vardır. İşte buçuğa kadar buçuk ve üstü 11'dir. Buçuk ve 6 10.5 ve hani 10.5 da değil 10.4 ve 6 10'a eşittir şeklinde bir kullanım işlemi yapıyoruz. Lakin bunda öyle bir şey yok. Bunu da belirtmen gerekiyor. Mesela bizim 10 ceil kullandığımızda 10.5'imizi 10'a eşitliyor. Tabii bu buçukla alakası yok. Yani bu 10.4 ise de 10'a eşitler. 10.9 bile olsa, hani çok yüksek bir sayı bile olsa 10'a eşitliyor. En düşük değeri eşitliyor. Pardon. Bak small en evet. Şimdi mathf nokta floor ve şimdi bu da bir dakika. Bir dakika. Hemen bir hata yaptım galiba. Ben mi karıştırdım? Şimdi hemen şunu sayı eşittir diyelim. Şuna da sayı yazdıralım. Yanlış olmasın diye tekrar bir bakacağım. 10.9'u tabii ki de 11 yaptı. Bir cümlemde hata oldu. O ceil tam tersi yapıyor. Bu benim hatam. En yüksek sayıya eşitliyor. Yani ben 10.9'u 11'e eşitledi. 10.1 bile yazsam 11'e eşitleyecek. Bir üst sayıya eşitliyor yani. Şimdi sayı. Yani mesela 10.1 yazdım. Bunu da 11'e eşitleyecek. Bir orada şey hatası yaptım.
Gördüğünüz gibi yine 11'e eşitledi. Bu ceil en yüksek sayıya eşitler. Bir de bunun tam tersi var. Onu söylerken yanlış söyledim, aklıma geldi. Math floor. Bu da aynısının tam tersi. Yani ben buraya 10.9 da yazsam ona eşitler. 10.1 de yazsam ona eşitler. Bu floor zaten şey, zemin anlamında. En düşük sayı, yani kendisini sıfırını virgülden sonrasını yok sayıyor, öyle diyebilirim. Taban sayıyı alır. Floor adından geldiği gibi. Ceil de bir üst taban sayı, yani sıfırdan sonra herhangi 000.1 bile olsa direkt 11'i alır. Hemen denememizi yapalım. Hani virgülden sonra kaç sayı olması lazım? Şuydu buydu olmasın. Bu arada ben de bu kadar sıfırdan sonra deniyorum ama tahminimce yine 11 olacaktır. Çünkü en yüksek sayı eşitliyor. Hemen sildim. Play'e bastım. Gördüğünüz gibi 11. Yani virgülden sonra hangi sayı olduğu, ne kadar olduğu önemli değil. Bir üst sayı eşitleyecek. Şunu karıştırmayın. Eksi de işler biraz karışıyor. Çünkü eksi 0 mesela eksi 10.1 mi daha büyüktür? Eksi 10 mu daha büyüktür? Eksi 10, eksi 10.1'e göre daha büyük bir sayıdır. Eğer ben böyle yazarsam eksi 10'a eşitler. Floor yazarsam eksi 11'e eşitler. Yani eksi de tabi onun farkını unutmayın, kaçırmayın. Bazı kodlamalarda hata yapabilirsiniz. Şimdi geliyoruz başka bir kod satırımıza. Neyimiz var? Lerp. Şimdi bu lerp sadece matematikte ya da ona en son değineyim. Tamam, ona en son değinelim çünkü uzun biraz. Maksimum. Basit. Ve sonra max diyoruz. Bu ne? Noktalı virgül koydum. Buraya diyor ki parametre values diyor. Ya, 1'den 4'e kadar işte integer olabilir. Float AB, int AB. Yani şu demek oluyor. Benim iki tane sayım var. Bir tane sayı olsun. Virgül, diğeri de 12F olsun. Bu şu demek. Maksimum adı da anlayacağınız gibi iki sayı arasından büyük olanı alır. Yani maksimum olan değeri alır. Ya benim iki tane sayım var. En yüksek hangisi ise onu alır. Eğer benim burada sayım 12'den küçükse 12'yi, 12'den büyükse sayımı alır dışarıya. Bir de bundan bileceğin, hani tahmin edebileceğiniz gibi minimum var. Bu da tam tersidir. Eğer hangi sayı küçükse içerideki sayılardan onu dışarıya aktarıyor. O sayıyı kabul ediyor. Benim iki tane değerim var. En düşük olanı alsın dersek minimum yazabiliriz. Veya en yüksek olanı alsın dersek maksimum yazabiliriz. Şimdi round var. Round'a hemen geçelim. Round. Bakalım ne yazıyormuş. Diyor ki nearest integer, hani 10 nokta, bu işte bizim tam nokta mantığı. 10.4 float dedim. Kapattım. Ne yazdıracak? Hep beraber görelim. 10, direkt 10 yazdıracak. Çünkü en yakın sayı.
10 yazdırdı. Ben bunu 10.6 yaparsam işte o zaman hani round sistemi de ceil ve floor'dan zıt olarak buçuğa kadar aşağıyı buçuktan sonra yukarıya alıyor. Tabii peki buçukta ne alıyor? Genelde buçukta üstü alma eğiliminde. Yani biz matematikte üstü alırız. Ama burada altı mı alıyor, üstü mü alıyor? Tabii altı alıyormuş mesela. Gördüğünüz gibi 10'a eşitledi. Hani buçuk ve buçuğun altı olarak alıyor. Ama 10.6 olursa bunu bir üst sayı olarak alır. Ya da 10.51 olursa mesela buçuktan fazla, buçuk 10.5,00 ama 51 konusunda direkt 11 alacak diye tahmin ediyorum ki öyle oldu. Hani şu 0.1 bile 50 50 0 bile 1 yapsanız bunu 11'e alır. Eğer buçukta kalırsa 10'a alır. Bu da direkt sadeleştirme yapıyor. Bir de square var. Zaten adından da anlayacağınız square, hani kare. Bu bizim ne yapıyor? Float bir sayı yazıyoruz. Sayı dedik. Kapattık. Bu bizim sayımızın karekökünü alıyor. Bizim sayımız nedir? Eşittir 8. Tabii onu yazacak mı bakalım ne yazdıracak hani. Hani 8'in köküne 2 kök ya diye yazdırmadı. Direkt 1 diye aldı. Başta bakalım bir şeyler yazdı. İlk başta yazana. İşte 2.8 hani biraz daha float değer olduğu için şey yapıyor. Hani matematikteki gibi 2 kök bilmem ne ya da işte 4 yazayım 16 alayım. Yani 4 yazayım. Tam sayı bir değer olsun bakalım. 4 dedim pardon, 16 yazayım. Kodumuzu kaydedelim. Bekliyoruz. Açalım. Close yazdık. 1'e geldi ama tabii orada virgül şeyler de yapıyor. 4, 2. Hani virgüllü. Tam bu şey gibi değil. İşte 16 ise 4 olsun değil. Yani şöyle 4'ü buluyor. Ama işleme devam ediyor. Tamam, 16'nın karekökü 4. 4'ünki 2. 2'den sonra işte virgüllü sayılara giriyor. Daha hesap makinesi mantığıyla devam ediyor. Ama bildiğiniz üzere karekökünü almak istediğinizde bir koşulda bunu kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bizim iki tane değerimiz var. Değişebilen. Bu değerlerimize gelin beraber bir göz gezdirelim. Şimdi birincisi ne? Birincisi ping pong komutumuz. Hemen buraya ping pong yazıyorum. Ping pong. Parantezimi açtım.
Şimdi şöyle bana içinde iki tane değer istiyor float. Birincisi t value değerimiz, birinci de uzunluğumuzu istiyor. Yani ben şimdi bu öncelikle kodu yazmak için şöyle bir kapatacağım. Şimdi bunda yapmanız gereken ne var? Birincisi, biz buraya sayı yazmıyoruz. Biz genelde buraya bir başlangıç değeri atıyoruz. Yani nedir o? Ben buraya time nokta time yazıyorum. Genelde böyle kullanıyorum. Şimdi bu ne demek oluyor? Bu şu demek oluyor. Bizim bir sayımız sıfırdan, hani şimdi zaman nasıl başlıyor? Sıfırdan başladığı için, yani 0, 1, 2, 3 diye başladığı için sıfırdan başlayıp devam ediyor. Artıyor, sürekli artıyor. Nereye kadar artıyor? 10'a kadar. 10 float. Şimdi bunu sıfırdan başladığı zaman olduğu için sıfırdan başlıyor olarak algılayın. Sıfırdan başlıyor, 10'a kadar artıyor. 10 olduktan sonra, tam 10'a geldikten sonra işte 9.99 olur. Hani tam 10 da olmaz. Azalmaya başlıyor. Nereye kadar? Sıfıra kadar. Başlangıç değerine kadar. Hani sıfırdan daha az da olamaz. Sıfırdan 10'a kadar gidiyor. Sıfır, sonra sıfıra geri dönüyor. Ama bunu sürekli yapıyor. Yani sabit olarak bir kere yapmıyor veya yapıp durmuyor. Bunu sürekli yapıyor. Kaydedelim. Bakalım. Şu an değerler gördüğünüz gibi artıyor. Belli bir hızda. Kaçtan başladık? Biz sıfırdan başladık. 0.3, 2, 4, 5, 6 diye artıyor. Bak gördüğünüz gibi şu an düşüşte. Hemen en son top değerine bakalım. 7, 8, 9'a gelelim. Konsoldan takip edin. Şimdi değerim en son kaç oldu? Bakın. 9.85, 9.89, 92, 94, 96, 98, 9.99, 994. Hani 9.99 oldu, artı virgül de devam ediyor. En son değer bu. Bundan sonra düşmeye başlıyor, bakın dikkat edin. 9.99 0 oldu. 9.97. Ne oldu? En son değer bu oldu. Buna kadar çıkıyor. Bundan sonra azalıyor. Bu sizin nerede işinize yarar? Mesela hareketli bir platformunuz var. Bir objeniz var. Yukarı, aşağı, sağ, sol, ileri, geri. Bu komutu kullanarak bunu hareket ettiriyoruz genelde. Mesela işte objemiz şu iki nokta arasında git gel yapıyor. Sürekli başladığından itibaren bu iki nokta arasında git gel yapmasında kullandığımız yardımcı bir komut olarak hani birçok seçeneğiniz var ama kullanılabilecek komuttur. Ki kullanılır da yani. Birincisi bu. İkincisi lerp komutumuz. Lerp hani sadece mathf değil, hani matematik function'da değil, birçok komutta yine karşınıza çıkacak bir komut türüdür. Bu iki değer arası yumuşatmayı sağlar. Peki nasıl sağlar? Sayı dedik, virgül.
Mesela ilk sayın 16, son sayın virgül T de diyor ki yumuşatma değerin diyor. Şimdi bunu 10F dedim. Yine kapattım. Buna da bir ekleme yapacağım. Şimdi benim başlangıç değerim ne? Sayım. Sayım kaç? 16. 16'dan 20'ye kadar artacak. 20 olunca duracak. Hani 20 olunca duruyor. Öyle de kalıyor. 20 olmaya devam ediyor. Ping pong'dan farkı artıp azalmıyor. Bir kere mahsus artıyor ve duruyor. İkinci olarak da bunun smoothness'ını, hani yumuşaklığını ayarlayabiliyoruz. Mesela nedir? 10F. Hani 10F float bir yumuşaklığa sahip olsun. Bu genelde biraz daha deneyerek olacak. Tam oturtturacak istediğinizi. Buna ekleme yapıyoruz. Öncelikle time nokta delta time ekliyorum. Bu demek oluyor ki kardeşim diyor, benim diyor zamanla hani 10 float hız, yumuşaklık derecesi 10 float olsun. Zamanla artsın. Hani zamana göre işlesin. Ben bunu şimdi kaydettim. Projem konsolum tertemiz. Play'e bastım. Aldığım sonuç 6.16.8 oldu. 17, 44 oldu. 20 oldu. 3 değer değişti. 3 aşamada ilerledi. 16, 8, 17, 20. Hani 3 aşamada 20'ye ulaştı. Ya ben bunu uzun tutmak istiyorsam ne yapacağım? Ben bunu mesela 0.1 float yapıyorum. Hani 100 katı daha yavaş olsun. 100 katı. Bu nasıl olacak? Mesela play'e bastım. Bu sefer ne oldu? Bakın. 16'dan başladı, nokta 3, nokta 4 sürekli dönüyor. Yani play'e bastım en baştan. Artıyor, sürekli artıyor. Hani daha 16'da 17 oldu. İşte 18 daha olmadı, olacak. 18 oldu. Hani bu yumuşaklık değeri, bunu ne kadar düşük tutarsanız, yani bunu düşük tutarsanız daha yavaş bir geçiş yapar. Yüksek yaparsanız bir anda geçer. Hani bunu 100 yapsam direkt 20 olur. Hiçbir değer atamaz. 16'yı bile atamaz. Hemen şöyle kapatayım. Bakın 16'yı bile okutmayacak. Hani 16.1 bile değil. Direkt 20. Gördünüz mü? Çünkü çok hızlı bir geçiş var. Yumuşatmıyor. Şimdi Mathf komutunun sonuna geldik. Tabii videomuz serimizin 3. serisinin de sonuna geldik. Birkaç tane daha böyle kodlama, detaylı kodlarla ilgili video çekebilirim. Bu kodlara deneyin, kullanın. Öğrenmek açısından bunları not da alabilirsiniz bir yere. İleride karşımıza çıkacak, sıkça kullanacağımız, ihtiyacımız olan komutlar. Tabii bunun yanında kurcalayabilirsiniz. Kurcalayarak öğrenmeyi ben çok severim. Siz de hani kurcalayın, bakın. Mathf yazdınız. Yanına nokta koyduktan sonra burada benim göstermediğim birçok değer var. Ki kullanılacak değerler de var ileride. Mesela atan, işte atan, asins dediği işte sinüsünü almak, arcsins, atan, işte arc tanjant, işte atan normal tanjant. Hani Mesela şey var. Deg to rad. Tabi bunlar ilerleyen zamanlarda kullanacak. Bu ne yapıyor? Dereceyi radyana çeviriyor. Mesela 1 derece 0.017 küsürlü bir radyana eşitmiş. Hani birçok değerlerde bulunuyor burada. Half floor to int diyor. Hani işte normal floor'la aynı. Bu eski komut. Şu an kullanılmıyor. Direkt floor yazsanız zaten aynı şey. İşte burada birçok komut da var. Warp Angle, işte max min gösterdik. Ping pong. Bunlara bakabilirsin. İşte sinüs nedir, ne değildir, nasıl kullanılır. Buradan kurcalayın. Ders videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.